Denizli'nin Honaz ilçesinde ambulansla minibüsün çarpışması sonucu aralarında yeni doğum yapan anne ve bebeğin de bulunduğu on dört kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Pınarkent Mahallesi Cafer Sadık Abalıoğlu Bulvarı'nda Sacit Tozlutepe idaresindeki tekstil işçisi taşıyan servis minibüsü kavşaktan dönmeye çalışan Sultaniye Kaplan yönetimindeki ambulansla çarpıştı. Devrilen ambulansın sürücüsü Kaplan'la sağlık görevlileri Hüseyin Alkan, Ali Barkal, hastaneye götürdükleri yeni doğum yapan anne, bebeği ve babasıyla minibüs sürücüsü Tozlutepe ile yedi yolcu yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ekipler tarafından kentteki hastanelere kaldırıldı. Öte yandan ambulans sürücüsü Kaplan, sağlık görevlisi Alkan'la bebeğin durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Kaza anı bir marketin güvenlik kamerasınca kaydedildi.